Merhaba değerli dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Dematrix. Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. I am a Dematrix. Bugün sizlerle Legends of Legend oynayacağız. Mid lane olarak Syndra'yı seçtim. Bakalım nasıl olacak. Legends of Legend'in bütün hero'larını tek tek oynayıp videoya alıp ve bunu da sizlere sunmak istiyorum. Ee, her videoda ayrı bir hero olacak ve bu şekilde Legends of Legend'in bütün hero'larını bitirmeyi düşünüyorum. Başladık. Karşıda kim var? Yasuo var. Tam da Gunter. Her neyse. Yapacak bir şey yok. Sonra Yasuo da orada hala. Değdiremedik. Ucundan bile değdiremedik. Çok iyi. Güzel. Benim işime yarar. Biraz daha gelmesi lazım ama. Gelir mi? Gelmez. Geldi. Rastgele attım. Fakat bu şekilde manamın neredeyse yüzde yirmi beşini kaybettim. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ve adamın hiçbir canı da gitmemiş. Geri toparlamış. Şunu minyona yaklaştırmamam lazım. İlkin şu kalkanını bir alayım. Çünkü minyonlar direkt tutuştur bırakmak istedim. Geri dönsün. Hatta böyle yapıp da canını da alabiliriz. Aslında ben sadece Q'yu bırakıp, yani pardon tutuşturu bırakıp canını azaltıp geri göndermeye çalıştım ama ya geri gelince bir Q daha yedi. O şekilde içinden geçtik adamın. Şimdi minyonlardan da geri kalacak. Burayı çok hızlı ittirmem lazım. Ama bu şekilde minyon kaybedemem ya. Hadi be, onu da kaybettik. Araba minyonunu kaybetti mesela. Yok, bir şey almamış. Fakat tamam. Aa, manam bitmiş ya. Tüh. Hiç ona dikkat etmedim bak. Direkt E Q yapmak istedim ama şu an büyük ihtimalle sı-, sıçrama alacak gibi duruyor. Aynen öyle. Hatta kilimi aldı. Sıçraya atmama çok kötü oldu. Keşke sıçraya atsaydım ya. Vazgeçtim geri de. O son Q'yu yemem de diye düşündüm de. Neyse. Sağlık olsun, yapacak.
Yapacak bir şey yok. Keşke bir ward alsaydım ama ona da param yetmedi. Bunu geri döndürmemem lazım. Şu an hiç sırası değil çünkü. Bu adam ciddi herhalde. Bu adam ciddi. İlk killini aldı. Herhalde ona bir güven geldi. Tutuşturum gelmesine az bir süre var. Yapacak bir şey yok. Çok iyisiniz beyler. Bir M kaldı. Hadi be. Rüzgar duvarı çok iyi kullandı. Gerçekten rüzgar duvarını çok iyi kullandı. Şunun biraz dolmasını bekleyeceğim. Ondan sonra Ward'ın bıraktığı şeyi alacağım. Tamam. Tek yapmam gereken rüzgar duvarını alıp kendi ultimi kullanmak. Yok, araba minyona yetişemeyeceğim. Hatta hiçbir minyona yetişemeyeceğim. Keşke orada geri dönüşten vazgeçseydim. Adam büyük ihtimalle benden önce de altı olacak. Onu da kaçırdık. Güzel. Onu da kaçırdık. Aslında direkt alt kuleye gidip, alt kuleye diyorum ya. Alt lane gidip onu almam lazımdı. Artiste bak. Aa, adam varmış. Gerçi tutturdu lan ta oradan. Gerçi ben düz koştum ama oradan da tutacağını hiç sanmıyordum. Altı oldu mu? O altı olmuş. Geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen gelemiyorum ama gelmeye çalışıyorum en azından. Yok, oraya yetişmemesi lazım. Oraya yetişmemesi lazım. Oraya yetişseydi büyük ihtimalle sıçratacaktı. Benim şu an W'mun gelmesine az bir süre var. Ondan da bir keşke öbürüne de yetişebilseydik de şu ejderi alın artık başımdan. Ejder vurdu ya bana. Aslında benim bir geri dönüş yapmam lazım en azından eşit çıkabilmem için. Aa, W'm yokmuş. Vay anasını ya. Direkt tutuştu da bıraktım. Bunu da aldım. Tamam. Çok iyiyiz. Aslında onu haber verip de alsaydın en azından biz de bir şeyler yapardık. Çok artist davranıyor. Çok. Ve bu onun başına bela olacak. O kadar canla yanımda da adam var. Büyük ihtimalle ultiyi sallayacak ama gelebilecek mi? Gelemeyecek.
Çok iyisin. Adam geldi. Ona ulti attık ama hiçbir işe yaramadı. Yine de diğer kül aldık. Bunda hadi be. Alabilir miyiz sanmıyorum. Yok yok yok. Aa, alabiliriz aslında. Sana can basmak istiyorum da can basacak hiçbir şeyim yok. Bir an kendimi A D C sandım. Çok iyi be. Helal olsun. Bir de buradan giderseniz bütün altınları ben alabilirim. <laughs> Çok bencilce bir hareket ama yapacak bir şey yok. Neyse geri dönüş yapayım ben. Direkt oradan itemimi tamamlayayım. Herhalde tamamlarım. Aynen. Tam bin iki yüz elli, bu da bin iki yüz yetmiş beş. yirmi beş kuruşa da üstüne sakız verirler herhalde. Ne oldu lan? Ne oldu? Bir, bir, bir an dondu. Bu oyun çok erken bitecek. Büyük ihtimalle on beşinci dakikada sur verecekler. Çünkü ellerinden başka bir şey gelmiyor. Bütün laneleri kaybediyor. Her şeyi. İnşallah gelmezsin. Böyle bir dandirik bir şey yapmazsın. Çünkü bayağı canı gitti. Demiştim sana. Her neyse. Devam. Bak hala durması sıkıntı işte. Yani bir Q'ya gider bu adam. Siz böyle yapmayın. Hatta bir Q'ya değil bir E'ye de gidebilir. Gitmedi. Gidebilirdi ama. Neyse potumuzdan içelim biz. Mavim yok. Büyük ihtimalle sur verecekler diye düşünüyorum. İşte geliyor. Direkt E Q yapabilir miyim acaba? Of. Çoğu da çok güzel sıçrattı ama. Ya bu ne ya? Bunu alabilir miyiz? Herhangi bir temi bak şimdi. O kadar artiste hareket yapıyor ki. Tamam rüzgar duvarını kullandın. Gel ultiye gel. Ama şimdi ölebilirim işte. Onu aldık. Güzel. Diğer eleman geldi bu sefer. Tamam sen, sen, sen de oyunu oynadın. Öldük herhalde bu sefer. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde büyük ihtimalle sur verecekler. Ya oyunun erken bitmesini ister miyim? İstemem. Söylüyorum. En azından biraz heyecanlı çekişmeli olur diye düşünüyordum ama birkaç tane kill mi versek ne yapsak? Bana doğru gel, bana doğru gel. Abi o neydi lan öyle? Ben ilkin şu bizim elemanı kurtaracağım. Ondan sonra geleceğim yanınıza. Ama onu kurtarayım derken siz ben gideceğim herhalde. Aynen öyle. İki kill aldık, bir asist aldık. Orada aslında direkt Yasuo'ya dönmem gerekiyordu.
Ama yani o adamı o şekilde bırakamazdım. Adamın çok yardımı dokundu. Onu kurtarmak istiyordum. Ya kendi ölme pahasına da olsa o adamı kurtarmak istiyordum. Olmadı. Tamam, buraya gel geliyorum o zaman sana doğru. Geldim. Hay senin ben. Yapma yapma. Of, adama gidecek sandım lan. Lan ben. <laughs> Ya oğlum direği bana mı vurduruyorsun? Anlamıyorum ki. Jungle ben miyim? O önceki videoydu. Ha bu arada tanımıyorum hiçbirini. Daha önce de hiç oynamadık zaten. Al bizde. Ya am... Abi niye böyle oldu ya? Kuleye yetişemezse alırız o adamı. Kuleye yetişemezse alırız. Alırız. Alırız dediysem alırız. Of, ne yakaladım ya. Tamam, o gitti. Çok iyisin. Ne yaptı lan oraya? Lan bu kim lan? Peşinden gelecekler mi? Ha, benim peşimden geliyorlar. İyi gelin. Atlayın içine. Lan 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 lan. Adamın kafasına kurt mu attım ben? Adamın kafasına herhalde kurt attım ben. Geri çık, geri geri bir geri çık ya. Hemen bitirmeyin abi. Dediğim gibi surumuzu verdiler. Kazandık beyler. Syndra'yla öğretici bir şekilde oynatmaya çalıştım. Tabii elimden geldiği kadarınca ya da bildiğim kadarıyla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.